Merhabalar, bugün ilk izlediğim yabancı dizi Merlin'den bahsedeceğiz. İlk yabancı dizim olduğu için bende yeri ayrıdır. Ortaokulda İngilizce öğretmenimizin konuşma dilini diziyle anlayacağımızı düşündüğü için yakın arkadaşımdan rica ettiği bu dizinin ilk bölümünü sınıfça izlemiştik. İlk bölümünden diziyi çok beğendiğim için hemen arkadaşımdan diğer bölümleri de istedim ve izlemeye başladım. Tabii o zamanlar evlerimizde sınırsız internetlerimiz yoktu daha. Fantastik öğeler barındıran bu dizi Kral Arthur efsanesine dayanıyor. İkisinin gençlik yıllarına değinen dizide Arthur'un babası Kral Uther büyücülerden nefret eder ve Arthur'u da bu düşünceleriyle büyütür. Merlin ise bu sebepten kim olduğunu saklamalıdır ve kendisi Arthur'un uşağıdır. İkisi arasındaki ilişki zamanla sıkı ve eğlenceli bir dostluğa dönüşür. Dizimizde kötüler de mevcut tabii ki. Her bölüm ayrı bir kötülükle karşılaşan Arthur ve Merlin, Merlin'in katkılarıyla bunların üstesinden hep gelmiştir. 5 sezon süren dizinin sonu istediğim gibi bitmemişti. Dizinin başındaki açılış metnini ise hala izliyorum.
His name, Merlin.
Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı da beklerim.